E önce Türk futbolunu nasıl buluyor? Bununla başlayalım.
Ja, ich habe den damals kennengelernt, den türkischen Fußball als Trainer bei Beşiktaş und äh,
İlk e, geldiğimde tabii ki e, İstanbul'a, Beşiktaş'ta Türk futbolunu orada öğrendim diyor. Ve ben seviyorum başka ülkelerde antrenör olmak ve Türk futbolu da güzel bir e, futbol.
Peki Türkiye'den kendisine teklif gelse kabul eder mi?
äh, ob das die Türkei ist in diesem Fall, äh, wenn wir die Chance bekommen, äh, wieder zu trainieren, dann äh, sind wir da. Also natürlich wollen wir das immer. Ja, das ist unser Job, das ist unser Leben.
Türkiye'de Beşiktaş'ta tabii ki tecrübe kazandım diyor Türk futbolundan diyor tabii ki. Ben antrenörüm diyor. Tabii ki teklif gelirse her şeye açığım diyor. Bizim işimiz o diyor maalesef diyor. Tabii herkesin gönlü var diyor ama işimiz o. E, teklif gelirse tabii ki e, konuşabiliriz diyor.
Peki Beşiktaş'ta Sergen Yalçın ikinci döneminde sizce neden başarılı olamadı?
Ja gut, es ist, wenn man Erfolg hat erstmal, ist das immer sehr schwierig mit den Mannschaften, das zu wiederholen. Das ist eigentlich,
İşte e, tabii ki neden e, öyle olmadı, e, ne, neden başarılı olmadı ikinci dönemde? Onu tabii ki şimdi Covid geldi biliyorsunuz. E, takım içinde motivasyonlar tabii ki önemli diyor. Ne oldu ne oldu onu ben bilemem. İçten tabii ki görmelisin diyor. O faktörler var diyor. Hani orada bir de e, tabii ki e, ikinci şampiyonluğu hemen peşinden istiyorlar. Büyük baskı var. Daha da fazla istiyorlar diyor. Hepsi o şeylerde olabilir diyor yani.
Peki Türkiye'de üçlü savunma, dörtlü savunma çok tartışılan bir konu. E, hocamız için en doğrusu hangisi ve neden?
ich denke auch, ich habe das gelernt äh, in meinen vielen Jahren als Trainer, dass äh, man sehr variabel sein muss, man muss alle Systeme beherrschen.
Yani sistem, bir antrenör tabii ki bütün sistemleri bilmeli diyor. Her şey e, maça göre diyor. E, oyunculardan tabii ki onu görüşmeli, bakmalı diyor. Hani oynayabilir mi, oynayamaz mı diye. Ama bir antrenör için normal bir şey diyor. Bütün sistemleri e, yapmalısın diyor. Arası değiştirmelisin ta- takıma göre tabii ki diyor. Yani bunlar e, normal diyor. Hani şimdiki yaşadığımız hayatta e, yapmalısın diyor yani.
Peki Joachim Löw Fenerbahçe'ye gelir mi? Gelirse başarılı olur mu?
Also ich weiß es nicht, aber, aber ich finde einfach, äh, dass es eine hervorragende Lösung wäre, wenn Jogi Löw Fenerbahçe trainieren würde.
E, tabii ki onu bilemem diyor. <laughs> Gelir mi diye sordunuz ya, onu bilemem diyor tabii ki. Ee, başarılı olur mu? Ee, Joachim Löw başarılı bir antrenör tabii ki. Fenerbahçe için de iyi bir tercih olur diyor. Bence başarılı olabilir diyor. Çünkü e, futbolun içini dışını biliyor diyor. Bir de Türkiye'de zaten çalıştı Fenerbahçe'de. Bence aslında başarılı olur diyor ve de iyi seçim olur diyor.
Peki Beşiktaş taraftarına bizim aracılığımızla bir mesaj iletmek ister mi?
Ja, ich kann eigentlich nur dazu sagen, seit dem Tag, als ich bei Beşiktaş angefangen habe,
İlk gün e, Türkiye geldiğimde Beşiktaş'a, Beşiktaş bir tane e, Bir fazla Beşiktaşlı kazandı diyor. Tamam mı? Hep Beşiktaş'ı hep takip ediyorum. Lig olsun, Champions League olsun diyor. Ne olsa olsun diyor. Hep takip ediyorum diyor. Seyircilerini seviyorum diyor. Bir de o doksan dakika durum e, statta e, şarkılar söylemesi hep içimde kalıyor diyor. Yani bunu hiç unutmuyorum diyor. Yani burada Beşiktaş'a kalbimden e, sevgiler diyor yani.
Peki, biz de çok teşekkür ediyoruz. Bir de son bir isteğimiz var. Şöyle kameraya bakarak Spor Türkiye derse çok mutlu oluruz.
Spor Türkiye.